Bir gün uyanacaksın. Güneş odana süzülürken, yıllardır fark etmediğin bir gerçeği hissedeceksin. Hayat sana ait değilmiş gibi yaşamışsın. Başkalarının kuralları, beklentileri, bakışları, hepsi senin omuzlarında görünmez zincirler olmuş. Ama işte o an içinde bir kıvılcım yanacak. Ve anlayacaksın ki kimse sana izin vermeyecek, kimse sana yolu göstermeyecek. Çünkü bu yol yalnızca sen yürüdüğünde var olacak. Kendine bak. Kaç kez başladın ve yarım bıraktın. Kaç kez yarın dedin, o yarın hiç gelmedi. Unutma, ertelenen her hayal ruhunun rafında tozlanır. Sen raf temizlemek için değil, hayatı yaşamak için buradasın. Bazen karanlıkta yürümek zorunda kalacaksın. Adımların titreyebilir, nefesin daralabilir. Ama bil ki ışık sana kapıdan değil, kalbinin içinden gelir. En zor anında bile devam et diyen o ince sesi dinle. Birileri seni durdurmaya çalışacak. Kimi kıskançlıktan, kimi sevgiden, kimi korkudan. Ama sen onların sesi değil, kendi sesin ol. Unutma, başlamak için mükemmel olman gerekmiyor. Başladığın için mükemmel olacaksın. Ve her düşüş seni bitirmez. Yeniden kalkma sanatını öğretir. Bugün, şu anda, kendi hikayenin ilk sayfasını yazmaya başla. Kimse okumasa da, kimse alkışlamasa da. Çünkü bu senin hikayen. Ve onu yalnızca sen yazabilirsin.